Arkadaşlar hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine ücretsiz WooCommerce ve WordPress derslerine devam ediyoruz. Ee, bugünkü anlatacağım videoda WooCommerce sitelerinizde, e-ticaret sitelerinizde şu altta tab alanı var. Tab dediğimiz şurası, bakın, açıklama, ek bilgi ve inceleme alanı. Burası tab alanı oluyor. Buraya yeni bir section, yeni bir alan, yeni bir tab nasıl ekleyeceğinizden bahsedeceğim. Oldukça basit, kolay bir eklentimiz var bunun için. Hemen yönetim paneline geçtik. Eklentiler, yeni ekle alanına geliyorum. Custom Product Tabs for WooCommerce olarak şu ekran görüntüsü aklınızda olsun. Linki ben yine açıklama kısmına koyarım. Bakın birinci sırada çıktı. Şimdi kur diyerek web sitemize kuralım. Eklenti kurulduktan sonra etkinleştiriyorum arkadaşlar. Yapmanız gereken bu kadar. Şimdi hemen tablarımızı özelleştirelim. Şimdi tabımızı kurduktan sonra şurada kayıtlı tablar var. Buradan isterseniz global bir tab ekleyebilirsiniz. Yani her ürünün altında sabit çıkacak bir tab ekleyebilirsiniz. Mesela kargo ve gönderim diyebilirsiniz. Şuraya kargo gönderim. Burası gözükmeyecek. Hemen şuradan bir açıklama alalım. Örnek bir şey. Şöyle gelelim. Şöyle yapıştıralım. Şimdi Save Tab dersem bu benim için artık bütün ürünlerin altında gösterebileceğim bir tab arkadaşlar. Bu bütün ürünlerin altında gösterebileceğim bir tab. Bir de ürüne özel tab yapacağız. Hemen şimdi şuradan gelelim. Ürünü düzenle diyelim. Ürünü düzenle dediğimizde ürün verisi alanında Custom Tab diye bir alan geldi. Bakın burada Add Tab diyorum. Yeni bir tab oluşturmak istiyorsam mesela Instagram gönderileri diyelim. Bir ürün satıyorsunuzdur. Instagram'da bu ürünü giyen arkadaşlar göndermiştir size fotoğraflarını. O ürünle alakalı fotoğrafları buraya ekleyebilirsiniz. Mesela örnek yapalım şöyle. Galeri oluştur diyelim. Ortam dosyası olsun. Bir de bunu üç dört kolon yapabiliyoruz mu? Bakalım. Evet. Tabımızı kaydettik. Ürünümüzü güncelledik. Şöyle hemen yeni pencerede açalım. Bakın Instagram gönderileri buraya geldi. Gördünüz mü? Yani bu tamamıyla sizin temanızdaki tasarıma bağlı bu arada. Buraya tab açabilirsiniz ama tasarım sizin artık temanız nasıl bir tasarım destekliyorsa ya da bilginiz varsa tasarım konusunda onu kullanabilirsiniz. Yeni bir tab oluşturalım. Sipariş Gönderi diyelim. Yine buraya bir text ekleyelim şöyle. Tab'ı kaydedelim. Bunu bir üste taşıyabilirsiniz. Bir alta taşıyabilirsiniz. Güncelle dedim. Bakın sipariş gönderi alanı buraya geldi. Açıklama niye gelmedi? Bakalım ona. Tamam, şöyle bir daha direkt kopyala yapıştır yaptım. Muhtemelen ondan olmadı. Hemen yeniliyorum sayfayı. Evet, sipariş gönderi alanı da buraya geldi. Ekstra tab olarak. Bir de video eklemeyi deneyelim. Bağlantı adresini kopyala dedik. Bir de video ekleyelim. Yine indim aşağı. Custom tab'a geldim. Bir tane ta, bir adet daha tab ekleyelim. Ürün tanıtım videosu diyelim ona da. Görsel alanındayken linki yapıştırdığımda WordPress bunu otomatikman videoya çevirir. Aklınızda olsun bu da. Kaydettim. Güncelle dedim. Hemen burayı yeniliyorum. Bakın buraya bir tab daha geldi. Bu standart açıklama tabı. Bu ürünün varyasyonlarıyla alakalı olan tab. Bu açtığım örnek yazı. Bu galeri oluşturmayla alakalı. Burada ürün videosu alanı. Yani bu şekilde ürünlerinize detaylı açıklamalar ekleyebilirsiniz. Benim video hakkında anlatacaklarım bu kadar. Aklınıza bir şey takılırsa videonun yorum kısmından bana ulaşırsınız. Videoyu beğenerek kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum.